Oha, bombayla taradı arkadaşlar. Abi bu kadar basit. Oha. Oha abi. Bak şimdi. Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir Zula videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir rekabetçi videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır rekabet atmıyorduk. Bu video 150 like geldiği zaman rekabetçi serimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım aşağıdan herkes like atıp kanalımıza abone olmuştur. Lütfen herkes bildirimleri açıp tüm yapsın. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim adamda bir şey var ha. Bizim adamda bir şey var. Bu adamı takip edeceğim ben. Arkadaşlar pingi de yok bu adamın. 4 pingi var. Oo. Oha. Tek attı direkt. Oha. Oha, bu adam hile. Arkadaşlar hile geldi. Yemin ediyorum hile geldi. Lütfen arkadaşlar bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla rekabet videoları için. Oha lan. Nice hile arkadaşlar. Adam hileyi fulllemiş. Rekabet rank kasılır. Discord diye hashtag 24. Adam rank kastırıyor arkadaşlar. Ayıp, neyse en azından video başlığı çıktı. Video inşallah izlenir. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir koyalım. Şuradan şöyle bir gidelim. En fazla ölürüm. Ah be, iyi ki beni vurdu. Gideceğim o adamı izleyeceğim bak. Arkadaşlar iyi izleyin. Adam 3v1 kaldı, yerini nasıl biliyor diyecektim, vurdular. Helal olsun. Takım bizde hile var gerçi de. Bir şey yapacağım, bir izleyeceğim bak. Kendimi bir öldüreyim, adamı izleyeceğim. Bir dakika. Şöyle bir adamı izleyeceğim arkadaşlar. Hadi bak. Şu an gösteriyor bak nasıl da girecek. Abi ben öldüm, hadi kill alman lazım senin ama lütfen bunu yap. Hile oldu. Oha lan, bombayla taradı. Bak şu an adamı izliyor. İzliyor şu an, adamı biliyor bak. Nerede olduğunu biliyor. Bak. Hadi. Oha, bombayla taradı arkadaşlar. Bu nasıl bir şey lan? What the fuck? <laughs> Abi biz oyuna kaldığımız yerden devam edelim diyecektim de adam beni bitirir. Oo, ben bunu takip edeceğim arkadaşlar. Maçı biz garanti kazandık. Şöyle bir gidelim. Hoppa. Ben bu adamı takip edeceğim.
Bir kişi kaldı.
Abi böyle bir video olmaz ya. Kıyasaya bir maç istedik, o da olmadı. Kankam sal. Sal, ben vuracağım onu. Sal. Oha abi hep tek atıyor M4 la. 0 kilim var lan.
<laughs> What the fuck? Abi hiç kill almadan kazanmaya çalışacağım. Tekrar izliyorum. Adamı full takip edeceğim. Ya da şöyle kendimi öldüreyim mi? Şöyle bir. Tamam, şu an kendimi öldürdüm. Ücretsiz rank kasılır diye yazmış. Şöyle bakalım. Abi bu kadar basit. Oha! Oha abi, oha yani arkadaşlar, hayatımda gördüğüm en basit, yani böyle bir hile görmedim ben. Tekrar kendimi patlatacağım. Acilen kendimi patlatmam lazım. Telefona da mesaj geldi. Şu an bir daha patlatacağım. Hadi. Bak adam şu an aşağıda yürüyor. Adamların nerede olduğunu biliyorsun zaten. Yapabilirsin sen bu işi. Güveniyorum ben sana. Oha, bomba varken tarıyor lan. Aga ben böyle bir şey görmedim ha. Bari öldürmeyeyim kendimi de boşa kadem gitmesin. Abi hiç hiç yorulmadan rekabetçi maçı kazanıyorum. Böyle bir hile. Şansa bak. Şu bombaya da atayım da bari bir bomba attığımızı görelim. Bak. Şu kilimizi alalım ama. Bizim adam öldü. Tamam. Öldürdük. İlk round'dan <laughs> 7. round'dan ikinci kilimi aldım arkadaşlar. Hile bir durdu. Bitirdi her şeyi tamamen. Neyse abi, gördüğünüz hileyi, daha yapabileceğim hiçbir şey yok yani arkadaşlar, hile geldi. Yapacak hiçbir şey yok. 7-0 oldu bu maç, 9-0 rahatlıkla biter. Adamlar oha. Abi ben ölüp hileyi göstereceğim. Başka bir şey yapmayacağım ya. Bu kadar basit bir video ben hayatım boyunca görmedim. Arkadaşlar cidden bir şey demiyorum bu hilelere karşı. Şöyle. Hoppa. Bir daha. Oha, onu o vurmamış gerçi de. O vursaydı cidden yuhtu yani. Hadi. Bak şimdi. Lan! What the fuck? Arkadaşlar size bir sorum var. Siz rekabetçideyken sizin karşınıza böyle bir adam gelse ne yapardınız? Abi buna da ben bir şey demiyorum artık ya. Adamda her şey var. Olmaz böyle bir şey ya. Tekrardan son kez bombayı atıyorum ve kendimi öldürüyorum. Adamı izliyorum. Şöyle izleyelim bakalım. Bak adam şimdi vuracak.
Abi helal olsun mu diyeyim. Yani ne desem yalan olur. O abi bombayla bomba değiştiriyor adam, HS atıyor. Arkadaşlar <laughs> 10-0 kazandık. Çok basit bir rekabetçi videosu oldu. Bugünlük bu kadar olsun. Çünkü moralim bozuldu, bir şey demeyeceğim ama gene de maçı kazandık, milletin hakkına girdik. Hakkınızı helal edin. Neyse, bir sonraki Zula videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.